Felsefe tarihinde Aristo'nun hemen ardından gelen ve ikinci üstad olarak kanunlaşmış bir figür vardır: Ebu Nasr el-Farabi. Bu incelemede onun hem karmaşık hem de son derece etkili felsefi sistemini analitik bir perspektifle ele alacağız.
El-Muallim Es-Sani, yani ikinci üstad. Bu unvan Farabi'ye boşuna verilmemiştir. Felsefe tarihinde Aristo'dan sonraki en büyük otorite olarak kabul edildiğini gösterir. Aslında bu unvan, onun felsefi kanundaki yerini ve entelektüel mirasının ne kadar merkezi bir konumda olduğunu tek başına özetler nitelikte.
İncelememizin yol haritası şu şekilde olacak. İlk olarak Farabi'nin ikinci üstad olarak konumlandırılmasının ardındaki sebepleri irdeleyeceğiz. Sonrasında sisteminin temelini oluşturan metafizik ve kozmoloji anlayışına, buradan hareketle ruh ve akıl teorisine ve bu teorik yapının pratik bir sonucu olan devlet felsefesine odaklanacağız. Son olarak da bıraktığı kalıcı felsefi mirası değerlendireceğiz.
Evet, ilk bölümle başlıyoruz. İkinci Üstad. Bu bölümde Farabi'yi, Farabi yapan tarihsel bağlamı ve İslam düşünce dünyasında nasıl ilk defa tutarlı, sistematik bir felsefi yapı kurduğunu analiz edeceğiz.
Farabi'nin biyografik detayları oldukça sınırlı, bu yüzden odağımız tamamen entelektüel mirası üzerinde olacak ve bu miras gerçekten de devasa. Her şeyden önce Farabicilik olarak adlandırılan bir felsefe okulunun kurucusu kendisi. Temel amacı, İskenderiye'nin Helenistik felsefe geleneğini alıp yeniden canlandırmak ve yapılandırmaktı. Bunu yaparken felsefe ve tasavvufu öyle bir sentezledi ki, kendisinden sonra gelen İbn Sina gibi bir düşünür için entelektüel zemini hazırlamış oldu. Mantık, metafizik, siyaset teorisi. 100'den fazla eseriyle ne kadar kapsamlı bir düşünür olduğunu görüyoruz.
Şimdi Farabi'nin felsefi sisteminin temel direği olan konuya geliyoruz, metafizik ve kozmoloji. Yani varlığın yapısını nasıl kurguladığına bakacağız.
Farabi'nin kozmolojisinin anahtar kavramı sudur, yani taşma kozmolojisidir. Bu, evrenin varoluşunu nasıl açıkladığıyla ilgili. Sisteme göre evren, ilk nedenden yani Tanrı'dan zorunlu ve zamansız bir şekilde taşar. Bu, Aristotelesçi nedensellik, yeni Platoncu sudur doktrini ve Batlamyus astronomisinin sofistike bir birleşimidir. Burada kritik olan nokta zorunluluktur. Yani yaratılış bir irade eylemi değil, ilk nedenin kendi özünü düşünmesinin kaçınılmaz mantıksal bir sonucudur.
Peki bu sudur süreci teknik olarak nasıl işliyor? Şöyle, birinci adımda her şeyin başlangıcı olan ilk neden kendi özünü düşünür. Bu entelektüel eylem bir taşmaya sebep olur ve ikinci akıl varlığa gelir. İkinci adımda bu yeni var olan ikinci akıl hem kendisini var eden ilk nedeni düşünür hem de kendi özünü düşünür. Bu düşünme eyleminden de üçüncü akıl türer. Üçüncü adımda bu süreç hiyerarşik bir zincirleme reaksiyonla her biri bir göksel küreye karşılık gelen 10 ayrı akla kadar devam eder. Son adımda ise 10. ve son akıl olan faal akıl, ay altı alemi yani bizim içinde yaşadığımız oluş ve bozuluşa tabi maddi dünyayı yönetir.
Bu sistemin tepesindeki ilk nedenin doğası nedir? Farabi'ye göre onu pozitif niteliklerle tanımlamak imkansızdır. Çünkü o nedensizdir. Var olmak için başka bir nedene ihtiyaç duymaz. Onu tanım veya bölme gibi entelektüel araçlarla kavrayamazsınız. Bir cinsi veya onu diğerlerinden ayıran bir özelliği yoktur. Çünkü tözü tamamen benzersizdir. Dolayısıyla ilk neden nihai felsefi basitliği ve yetkinliği temsil eder. Onu ancak ne olmadığını söyleyerek, yani selbi, negatif bir yolla anlayabiliriz. Sudur sürecinden ondan uzaklaştıkça varlık katmanlarında çokluk ve eksiklik artar. Kozmolojik yapıyı yani makrokozmosu anladıktan sonra şimdi mikrokozmosa yani insana geçiyoruz. Farabi'nin ruh ve akıl teorisi yani epistemoloji ve psikoloji anlayışı insanın bu büyük kozmolojik şemadaki yerini ve bilgiye nasıl ulaştığını açıklar.
Farabi ruhu dört temel yetiye ayırır. Bunlar en temelden en yükseğe doğru. Arzulama yetisi yani istek ve kaçınma, duyusal yeti yani beş duyuyla algılama, hayal gücü yetisi yani duyusal algıların imgelerini saklama ve birleştirme ve en tepede rasyonel yeti yani akletme. İlk üç yeti hayvanlarla ortaktır ancak rasyonel yeti sadece insana mahsustur. Ve Farabi'ye göre bedenin ölümünden sonra hayatta kalma potansiyeline sahip tek yeti de budur.
Şimdi bu rasyonel yetinin yani aklın gelişim aşamalarına bakalım. İlk aşama bilkuvve akıldır. Bu potansiyel haldeki akıl demektir. Her insanda doğuştan bulunan evrensel kavramları ve soyut bilgileri anlama kapasitesidir. Henüz aktif hale geçmemiştir, bir nevi boş bir levha gibidir.
İkinci aşama bilfiil akıldır, yani edimsel, faal haldeki akıl. Potansiyel akıl, duyulardan gelen verileri soyutlayıp aktif olarak düşünme eylemine geçtiğinde bu aşamaya ulaşır. Ancak bu geçiş kendiliğinden olmaz. Tıpkı güneşin görmeyi mümkün kılması gibi kozmolojideki 10. akıl olan faal akılın bir tür aydınlatmasıyla potansiyel halden fiili hale geçer.
Aklın yolculuğunun zirvesi ise müstefad akıl, yani kazanılmış akıldır. Bu, insan aklının tüm evrensel akledilirleri yani soyut hakikatleri kavrayarak yetkinleştiği ve kendisini aydınlatan faal akıl ile bir nevi birleştiği, onunla uyumlu hale geldiği durumdur. Farabi felsefesinde gerçek mutluluk olarak tanımlanan şey tam olarak budur. Ruhun ölümsüzlüğünü sağlayan da bu mertebedir.
Bu noktada faal aklın kritik rolünü tekrar vurgulamak gerekiyor. Faal akıl, sudur kozmolojisindeki 10. akıldır. Sadece ay altı alemin ontolojik prensibi olmakla kalmaz, aynı zamanda epistemolojik bir katalizör işlevi görür. Onun aydınlatması olmadan insan aklının potansiyel halden fiili hale geçmesi ve nihayetinde müstefat akıl seviyesine ulaşması mümkün değildir. Bilginin kaynağı odur.
Peki bu akıl teorisi peygamberlik bilgisini nasıl açıklar? Farabi'ye göre peygamber olağanüstü derecede güçlü bir hayal gücü yetisine sahiptir. Bu yeti faal akıldan gelen akledilirlerin yani soyut hakikatlerin taşmasını doğrudan alır. Ancak filozofun aksine bu hakikatleri soyut formda değil, hayal gücünün süzgecinden geçirerek semboller, imgeler ve hikayeler şeklinde alır ve aktarır. Bu süreç felsefi hakikatleri felsefi yetkinliğe sahip olmayan kitleler için de erişilebilir hale getirir.
Gördüğümüz bu soyut metafizik ve epistemoloji kendi içinde bir amaç değil, Farabi için felsefenin nihai hedefi pratiktir. Şimdi bu teorik yapının devlet felsefesinde yani erdemli şehir idealinde nasıl somutlaştığını inceleyeceğiz.
Farabi'ye göre filozofun görevi insanların ruhlarını iyileştirerek, adaleti tesis ederek ve onları gerçek mutluluğa yönlendirerek erdemli bir toplum kurmaktır. Yani devletin varoluş amacı vatandaşlarının müstefat akıl seviyesine ulaşarak nihai mutluluğu elde etmelerini sağlamaktır. Devlet bu felsefi yolculuk için bir araçtır.
Peki bu erdemli şehri kim yönetmelidir? Platon'un idealindeki filozof krala karşılık, Farabi'nin idealinde peygamber imam bulunur. İkisinin de ortak görevi aynıdır. Hem teorik bilgiye, yani hakikate sahip olmak, hem de bu bilgiyi devleti yönetmek ve halkı gerçek mutluluğa ulaştırmak için pratik olarak kullanma yeteneğine sahip olmak. İdeal yönetici, faal akıl ile ittisal, yani bağlantı kurabilen kişidir.
Farabi, erdemli şehrin antitezi olarak kusurlu toplumları da bir tipolojiye tabi tutar. Cahil toplumlar, insan varoluşunun gerçek amacını hiç kavrayamamış, zenginlik, haz veya güç gibi ikincil hedeflere yönelmiş olanlardır. Fasık toplumlar ise daha farklı. Gerçek mutluluğun ne olduğunu bilirler ancak bilinçli olarak dünyevi amaçları tercih ederler. Sapkın toplumlar ise mutluluğun ne olduğu konusunda temelden yanlış inançlara sahiptir ve bu yanlış inançları hakikat gibi sunarlar.
Son bölüme geldik. Burada Farabi'nin bıraktığı kalıcı felsefi mirası ve düşüncelerinin sonraki entelektüel geleneklere nasıl aktarıldığını ele alacağız. Farabiciliğin aktarımına baktığımızda düşüncelerinin coğrafyalar ve kültürler arası yolculuğunu net bir şekilde görüyoruz. 10. yüzyılda kendi çağdaşı olan Yahya İbni Adi gibi Bağdat çevresindeki düşünürleri etkilemekle başladı. 11. yüzyılda onun açtığı yoldan ilerleyen İbn Sina'nın Fars dünyasındaki çalışmalarına zemin hazırladı. 12. yüzyıla gelindiğinde etkisi Endülüs'e ulaşmış, İbn Rüşd ve İbn Meymun gibi hem İslami hem de Yahudi düşünürleri derinden etkilemişti. Nihayet 13. yüzyılda eserlerinin Latince'ye çevrilmesiyle Albertus Magnus gibi Hristiyan skolastikler tarafından incelenmeye başlandı.
Bu etkinin en somut ve belki de en çarpıcı örneği İbn Sina'dan gelir. İbn Sina otobiyografisinde Aristoteles'in metafiziğini tam 40 kez okuduğunu ama bir türlü kavrayamadığını, ta ki bir sahafta tesadüfen Farabi'nin bu eser üzerine yazdığı kısa bir risaleyi bulana dek anlayamadığını itiraf eder. Bu tek anekdot bile Farabi'nin kendisinden sonraki felsefe geleneği için antik Yunan düşüncesini anlaşılır kılan bir anahtar rolü oynadığını gösteriyor.
Analizimizi şu can alıcı soruyla tamamlayalım. Şayet Farabi, Yunan felsefesini bu denli sistematik bir şekilde sentezleyip, kendisinden sonra gelen İslam, Yahudi ve Hristiyan düşünce dünyalarını aktarmamış olsaydı, felsefe tarihi bugün bildiğimizden ne kadar farklı olurdu? Onun entelektüel tarihteki bu vazgeçilmez köprü rolü, üzerinde düşünülmesi gereken temel bir noktadır.